Of of. Habibem ne yapıyordur acaba? Yalnız burada teknik olarak senin de of of kalasım ne yapıyordur acaba demen lazım. Dertlemek bunu gerektirir Defne bacım.
Ne diyeceğim be? Kalas işte. Acılarını içine gömüyordur. Hatta var ya, o şu anda sevdiklerimi nasıl uzaklaştırdım diye poz kesiyordur ha böyle.
<laughs> Maşallah o.
Aman! Boş ver o sinir şeyi. Vallahi burada seninle böyle kaldırımda oturdum ya. Oh! Çiv açıldı ben vallahi çok iyi geldi. Vallahi böyle adam gibi seven biri var ya. Oh be! Maşallah sana Adem. Maşallah sana.
He, maşallah ba.
Maşallah abla. Sosyal medya fenomeni oldum. Şöhretim dünyaya yayıldı. Ama odadan çıkamıyorum. Telefon da yok.
Buyurun çayınız.
Oy Pulli. Ha sen çay hazırlar mıydın? Ne oldu? Başına taş mı düştü?
Yok babaanne. Toprak düştü. Sağ olsun şirkette çay getir Leyla, kahve götür Leyla. Ya. Sanırsın adam kahvehaneye çırak aldı. Neyse.
Ellerine sağlık Pulli.
Kız Habibe. Pulli yenge. Şşt. Al şu anahtarı. Biz çıkıyoruz babaannenin çayına. Uyku hapı koydum. Uyur şimdi mışıl mışıl. Al. Bu da benim eski telefonum. Sosyal medyana falan gir. Maniler yaz. AŞKINA sahip çık.
Ne aşkı Pulli yenge? Uşağın teki takmış bağ.
Sen de tak ayol. Sanki yapmadığın şey. Ay, takmayı da en iyi sen bilirsin Habibe. Hiç bana maval okuma.
Ben evden gideyim diye yapıyorsun değil mi Pulli yenge? Hmm, kendim gidemezsem gelin olup gideyim diye.
Ay, akıllı kız.
Leyla neredesin?
Ay, patronum çağırıyor. Hadi Habibe, göreyim seni. Bu esrarengiz uşağı sakın harcama. Hadi.
Leyla! Neredesin ya?
Buradayım ayol. Hadi gidelim patroncuğum.
Ee, bugün ne yapacaksın şirketi başıma yıkmak için?
Görürsün canım.
Görelim bakalım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Adem, Adem saklan, Toprak abim geliyor, saklan, saklan.
Hadi çekil ya. Aa. Defne.
Ne yapıyor orada ya?
Abim ne yapıyorsun sen burada?
Hiç. Oturuyorum.
Çay söyleyeyim mi?
Hii, çok iyi olur vallahi, daha ben kahvaltı bile yapmadım ha.
Lan delirtme adam! Sabah sabah sokağın ortasında pijamalarınla elin arabasının üstünde ne oturuyorsun? Kalk yürü git işine.
Benim artık bir işim yok abi.
Ne demek işim yok?
Yalın denilen kalas beni kovdu.
Hayda. Niye de?
Görmeye dayanamıyormuşmuş. Sanki ben onu görmeye çok dayanıyorum da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.